Kapadokya Kültür Derneği Başkanı Mümin Uluç yanımızda var. Mümin Bey plaketleri takdim edecek. Ve ilk önce yanıma Sayın Nevşehir Valimi Asım Hacı Mustafaoğlu'nu davet etmek istiyorum. Alkışlarınız Sayın Valimiz için. Değerli Valim.
Değerli hemşerilerim, değerli basın mensupları, Kapadokya Kültür Derneği olarak Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Bu Türk insanını, Türk milletine içeride ve dışarıda en iyi bir şekilde tanıtabilmek için düzenlemiş olduğumuz bu kültürel etkinliğe gösterdiği ilgi, alaka ve katılımından dolayı Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Sayın Valim, çok memnun olduk. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir etkinliğimizde yine görüşmek arzusuyla diyoruz. Lütfen plaketi kabul buyurun. Bütün Nevşehirlerin, Kırşehirlerin anısına, Kayserilerin anısına bu plaketi Sayın Valimizin odasında güzel bir yerde muhafaza edeceğini ümit ediyorum. Kendisine teşekkür ediyorum Sayın Valim. Buyurun.
Kapadokya Kültür Derneğimizin Almanya'da düzenlediği bu güzel etkinlik sebebiyle kendilerini kutluyorum. Bir hafta sürecek bu etkinliğin Nevşehir'in ve Kapadokya'nın tanıtımına önemli katkılar vereceğine inanıyorum. Bunu da zaten gözlerimizle görmüş durumdayız. Evet, katılan, destek veren bütün Türk ve Alman vatandaşlarına teşekkür ediyorum. Derneğimizi ve derneğimizin değerli başkan ve yöneticilerini kutluyorum.
Teşekkürler Sayın Valim. Sağ olun. Çok çok sağ olun.